E, bankacılık endeksi hızlıca yukarı gidip piyasayı öyle bir tuttu ki şimdi sen baktığında yani işte ne olacak? sekiz bin dört yüz görmüş, yedi bin dört yüz desin, altı üstü yüzde on, on beş falan gibi anlatıyorsun. Ama elinde banka hissesi değil de sanayi hissesi olan, hatta bir miktar yan tarafta hissesi olanların kayıpları çok daha büyük. Ee, şimdi bundan sonra ne yapılacak ya da ne yapması gerekir? Ee, birincisi artık Christmas tatili nedeniyle zaten ortada bir yabancı yok. Ee, son zamanlarda bir yabancı ilgi zaten var diyor ama öyle dememek lazım yine de.
Zaten yok ki.
Yani son yedi haftada, e, iyi kötü gelen bir para var. Hatta son haftalarda şeyi artan da ne derler, büyüklüğü artan da bir para vardı. Ama hani bugünlerde zaten yani piyasa iyi olsa da olmayacaklardı bugün. Hani piyasa düşüyor diye olmuyorlar değil.
Hı hı.
E, iki, işte bazı aracı kurumlara çok sitem ediliyordu. İşte onlar da yok ortada. Bak piyasa yine düşüyor. Demek ki yani tek bir parametreye tutunmak, tek bir dala tutunup piyasayı onun üstünden olumlu ya da olumsuz okumak da çok doğru değil.
Doğru değil.
Benim düşüncem şu. E, iki nokta kırk üç dolar ki bugünkü kurla yaklaşık yedi bin yüzlere falan geliyor. E, oradaki desteğin çalışacağını düşünüyorum. Hep söylemiştim, yedi bin altı yüz elli sekiz bin çok sıkıntılı bir yer. Orada olmamak lazım. Yani özellikle tre-, e, kısa vadeli işlem amaçlı ve ne tarafa kırılırsa diye maalesef aşağı doğru kırıldı. Şimdi bir yedi bin üç yüz var, bir yedi bin yüz var. Orası geçilirse çok net altı bin sekiz yüz sekiz yüz elli gözüküyor. Bunları da konuşmuştuk. Ama ben yılbaşından sonra, yani yeni yılda yabancının bıraktığı, yani arkadaşlar bize müsaade, biz bir Noel tatili yapacağız sonra gelir bakarız duruma dediği yerden daha ucuzlamış bir piyasa var. Eğer yabancı ilgisi ar-, devam edecekse en azından kısa vadede devam edeceğini düşünüyorum onun. Onlar açısından daha iyi bir fiyatlama var. Yani daha ucuza alabilecek şey var. Ee, o nedenle yeni yılla birlikte en azından şu kan kaybının bir duracağını düşünüyorum.
Biraz da kur giderse hele.
Çok güzel bir yere temas ettin. Son bir iki gündür zaten şeyde de, e, kurda da bir miktar bir yukarı yönlü hareket var. Hazır yabancı da yokken yıl sonunda gelmişken kuru bir miktar böyle bir kontrollü, e, yukarı taşıyıp şu ihracatçıyı falan filan da belki bir nebze rahatlatalım, e, şey var.
Hı hı.
Ama bu saatten sonra yapılması gereken şey şu. Önce şunu söyleyeyim. Yıllardır söylüyorum. Sen neredeyse bizim aileye, İnfo Yatırım ailesine katıldığın günden beri bu yayınları yapıyorsun ve hepsinde konuştuk neredeyse.
Hı hı.
Ee, kredili pozisyon taşımanın ne kadar riskli olduğunu, bu riskin sadece bireysel olmayabileceğini, yani ya kardeşim para benim param, ben kaybedersem kaybederim, kime nenin ötesine geçebileceğini gördük. Hatta geçtiğimiz dönemde yaşadığımız bir vaka var ki neredeyse bir sistem riskini beraberinde getirdi. Yani Allah korusun aracı kurumlar üzerinden yapılmış şeyler var, ne derler, yaşanan yoğun sıkıntılar var. Neyse oradan hasar almadan çıktık. Ama o gün de demiştim ki acaba yani biz bu süreci atlattık. Acaba herkes, kamu dahil, aracı kurumlar dahil, yatırımcılar dahil, profesyoneller dahil, medya dahil, herkes bu yaşananlardan bir kendine ders alıp eksiğini, gediğini, hani ev ödevini yaptı mı, kapının önünü temizledi, süpürdü mü?
Tabii ki almadı.
Yoksa ya bunu atlatan piyasa bundan sonra zaten böyle bir şey olmaz, olsa da bir şey olmuyor, oyuna devam e, şeyle devam edecek mi? Mentalitesi devam edecek mi diye maalesef gördük ki ona benzer bir mentaliteyle yaşandı. Bugün yaşanan sorun bir iki hissenin özelinde gözüküyor. Çok ciddi e, fiyat hareketleri var. Yani taban taban gidiyor. E, tabanlar bir türlü çözülmüyor. Hatta tabanlar incelmiyor bile neredeyse.
Hı hı.
E, e peki ya tamam da oradaki taban yani
Yani insanın aklına şey geliyor, kaç milyon lot, ııı, dolaşımda, ııı, mal vardı da burası buraya geldi diyorsun.
tabii tabii. Yani işte ya beş tane hisse taban oluyor kardeşim, diğer kağıtlara niye veriliyor? Hep o yine anlatmaya çalıştığımız o teminat tamamlama çağrısı, bir yerden bir nakit yaratma çağrısı şeyi, çabası.
Evet.
Ee, maalesef yine o hep anlatmaya çalıştığım pandemi dönemiyle beraber gelen piyasa tecrübesi çok fazla olmayan, finansal okuryazarlığı çok yüksek olmayan yatırımcıların biraz panik olmaları. Yani e, geçen gün ben sevgili Yunus'la konuştum. E, bizden çok bir çıkış yok ama şeylerde e, hatta Okan Alpay'la da geçtiğimiz günlerde konuştuk. Yani iki tane piyasanın portföy yönetim şirketinde çok kıymetli ismi. Bir tanesi kardeşim, bir tanesi abim. E, şeylerden çıkış var. Fonlardan çıkış var.
Tamam.
E sen şimdi yani kardeşim portföy yönetim şirketi kardeşim benim benim paramı dediğinde portföy yöneticisi sana ya abla kusura bakma piyasa biraz kötü, biz senin malı e, satmayalım ya da sana paranı vermeyelim deme lüksü yok. O da orada ne buluyorsa senin istediğin e, ya da sistemin günlük olarak istediği parayı yaratmak için bir şeyler satıyor.
Çerçevede kalmak üzere.
E, o fonun içinde ne kadar likiditesi yüksek, e, hani bizim blue chip dediğimiz ya da işte BIST otuz hisseleri varsa onlar daha az hasarla çıkıyor. Ama likiditesi, likiditesi düşük kağıtlar, fonlar da biraz fazlaysa oradan çıkmak, o parayı yaratmak, nakdi yaratmak çok daha kan akmasına neden oluyor. Çünkü sen geliyorsun, vuruyorsun, kafayı bir çeviriyorsun, üç dakika sonra elindeki kağıt yüzde beş aşağı gelmiş.
Biri diyor ki ya yeter daha fazla kaybetmeyelim artık. Yani olmadı. Neyse işte biz de karımızdan bir kısmını verdik ya da biraz zarar ettik. Ben de çıkayım. Burada bir kere özellikle bir daha söyleyeyim. Kısa vadeli olmayan, orta uzun vadeli yatırımcının yani direkt oyundan bir çıkma, direkt oyundan bir çıkması lazım.
Hiç can sıkmasına gerek
Hani böyle şey olur ya futbolda offside bir yere top atılır, adam orada offside'dedir. Hiç kıpırdamaz. Hatta ben eski dönemde hatırlarım. Gördüm ve oyunda değilim diye futbolcu çömelirdi.
<chuckles>
Ya bu, burada bu offside'den kaçacaksın. Çünkü sen de oyuna dahil olduğunda ya ben de satayım döngüsüne girdiğinde şey büyüyor. Kartopu oluyor. Ben mesela kendi e, Twitter'da, e, kendi Instagram hesabımda da görüyorum. E, sürekli şu soru geliyor. Ya satıp aşağıdan alalım mı? Satıp aşağıdan alalım mı? Arkadaşlar satıp aşağıdan alalım mı herkes düşündüğü anda orada başka bir sıkıntı doğacak. Onun için